Evet, takacağım bunu. Evet, şimdi bunun montajını iç tarafa emniyet sacı gelecek şekilde bu tarafa takıyoruz.
Yukarıya geliyor.
Şurada tırnakları var bunun. Seninkinde de aynısı üstünde olacak ufak tırnakları. Toyota'nınkinde, tamam mı?
Hmm.
Evet. Şöyle iç balatamızı taktık.
Önemli olan dıştakini görmek şimdi. İçeridekini tam takarken göremedik.
Evet, şunu şöyle içini temizleyelim.
Hmm. Şey içine mi dolmuş?
Evet. Arkadaşlar servise gitsek muhtemelen balatanız bitmiş diye bunları değiştireceklerdi. Yani mantık var, akıl var, göz var. Hiç yok. Bitmiş, bitmemiş. Servis senesi doldu mu? Bunu değiştirelim. Değişmesi lazım.
Ee, sacı olanı arkaya takıyorsun değil mi?
Mantığıyla hareket ediyor. Emniyet sacı olan arka tarafa fark etmez. Çok da oraya takmışlar, oraya taktım.
Anladım.
Yani belki burada değecek bir yer vardır diyeceğim. Hiç de değecek bir yer falan yok ama e, diğeri dışta olacağı için canta sürtme şansı, canta sürtme ihtimali olabilir dışarıda.
Evet, fabrika öyle taktıysa evet, sıkıntı olabilir belki.
Çünkü bu, bu mesafe bu kadar dışarıda olacak. Nereden baksan şimdi yarım santim, yarım santime yakın dışarı atacak normal şartlarda.
Fabrikanın bir bildiği vardır onu oraya taktıysa.
Yani bunu görüyorsunuz. Yayın görevi bu.
Evet, açtı.
Balataları açmak. Şimdi biz takarken ben tabii bu şey yapmadığı için işkenceyi kullanmıyorum. Şu an normalde işkenceyi sıkmadan bunu yerine oturtmamız imkansız olur.
Salmadığı için.
Bu tabii hiç oynamadığım için ayarını eski balata yerine taktığım için oturtuyoruz.
Yani bunu çıkardığı zaman pistonlar hareket etmiyor yani. Olduğu ayarda kalıyor.
Tabii şu an öyle duruyor. Ama şimdi senin balataların, bu balatalar bitmiş olduğu için yeni balataları takamayız.
Tam yeniyi takacağından geri itmek lazım tabi.
Yeni takmak için kaydı durdur. Hemen.